Sadece Enes kanalından herkese merhabalar. Bugün mide bulandırıcı derecede cahillik içeren bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü hani işim gereği çok fazla sosyal medya kullanıyorum ve artık gereğinden fazla bu olayla karşılaştım. Peki ne bu olay? Nedir beni bu derece üzen ve sinirlendiren? Olay şu: İnsanımızın sürekli ama sürekli bir taraf tutma peşinde olması. En acısı da bu kadar iyi bir tarihi hak etmemiş olmamız. Instagram'da geziyorum gayet normal bir biçimde. Bir Atatürk fotoğrafı çıkıyor. Diyorum ki ne güzel, paşayı sürekli görmemiz ve hatırlamamız çok hoş. Sonra yorumları iniyorum. Yorumlarda şunlar var. Abdülhamit daha iyi diyenler beğensin. Fatih Sultan Mehmet Atatürk'ü döver. Hazreti Muhammed diyenler kalp atsın falan filan. Ve daha üzücü olan bu diğer tüm şahıslar için geçerli. Yani bir kanuni fotoğrafının altına da bir gerizekalı arkadaş Atatürk diyenler beğensin falan yazabiliyor. Şimdi bu olayın normal olmaması gereken normal tarafı. Bir de işin şöyle bir kısmı var. Bunları yazan on yaşında çocuklar falan değil. Baya baya koca koca adamlar yani. Şimdi küfürsüz ve hakaretsiz bir biçimde bir şeyler anlatmak istiyorum. Muhtemelen bu videoyu izliyorsanız bir Türk vatandaşısınızdır. Ve ben de bir Türk genci olarak sizlere şunu söylemek istiyorum. Mükemmel bir tarihimiz var. Cidden harika bir tarihimiz var. Şimdi kulaklarını aç ve dinle. Fransızların, İtalyanların, İngilizlerin karanlık perdeler arkasında anlatmaya çalıştığı sömürü ve yıkım dolu tarihi sende yok. Sende hoşgörü politikasıyla dünyaya bir zamanlar hükmetmiş şanlı bir tarih var. Senin Atatürk'ün var. Senin Fatih'in var. Senin Osman Bey'in var. Senin Metehan'ın var. Peki sen ne yapıyorsun? Önüne birisi en sevdiğin yiyeceklerle donatılmış nefis bir masa hazırlıyor. Ama sen önündeki yemekleri karşılaştırıp bazılarını yememeyi tercih ediyorsun. Hatta gözün öyle kararıyor ki bazı yemekleri ayağının altına alıp ezmeye çalışıyorsun. Şu an bazı kara cahil maalesef Türk insanının yaptığı tam olarak bu. Önümüze altın tepside sunulmuş müthiş bir tarih var. Ama biz onları yere atıp ezmeye çalışıyoruz. Peki neden? Bilmiyoruz. Gerçekten bu yorumları yazanların veya tarihimizi bölmeye çalışanların bir cevabı yok. Onlar da bilmiyor yani. Bazen gerçekten diyorum ki ya keşke şöyle Norveç, Finlandiya gibi bir ülkede doğsaydım da dertsiz tasasız yaşasaydım. Ya bunu illaki hepimiz demişizdir ama sonra böyle dediğim için çok pişman oluyorum biliyor musunuz? Okuyorum, araştırıyorum. Öğrendikçe böyle dediğim için böyle içim parçalanıyor. Ne paşalar, ne hükümler, ne kahramanlar. Hiçbirinin özel güçleri yok ama hepsi birer kahraman. Bu tarih hepimizin arkadaşlar. O yemeği yere atan aptallardan biri olmayın. Araştırın, öğrenin ve asil bir Türk genci gibi yaşayın. Biri olmanıza gerek yok. Kendiniz olun. Çünkü muhtaç olduğunuz kudret damarlarınızdaki asil kanla mevcuttur. Saygılar.